C B R iki yüz elliniz var. Sağ ya da sol grenajı sökmek istiyorsunuz. Basit. Havadanlığı çıkarın. Gereken malzemeleri orada bulacaksınız. Eğer havadanlığınız yoksa beş numara alyan ve yıldız tornavida işinizi görür. bir, <clears throat> iki, üç, farın altında bulunan şu vida, dört ve grenajın iç kısmında bulunan, ee, şu vida. Yani yeri karşılıklı olarak şöyle. Plastik klips var, iki adet. Şurada. Bunu satayım. Şu klipsin ortasından bastırıyorsunuz. Çıt sesi geldiği zaman çıkmış demektir. Şöyle gördüğünüz gibi çıktı. Grenajın şu üst kısmından kanatmaya başlayın. Daha sonra yan kısım ufak ufak gelmeye başlıyor. Şu, e, sakal kısmında bir klips daha var, onu da sökmeniz gerekiyor. Onu da kanatarak sökebilirsiniz. Koruma takozunuz varsa eğer daha öncesinde sökmeniz lazım. Yoksa grenaj çıkmaz. Grenajı panzottan ayırmaya gelince bir elinizle panzotu bir elinizle grenajı tutup tatlı tatlı bastırıyorsunuz, böyle ayırıyorsunuz. Zaten geliyor hemen. Tam sakal kısmını sökmeye gelince motorun karşı tarafına geçiyorsunuz. Hangi grenajı söküyorsanız diğer tarafına geçiyorsunuz. Şurada klipsleri görüyorsunuz. Tırnakları vesairesini. Burada biraz inisiyatif kullanmanız gerekiyor. Ama burada çok korkmanıza gerek yok. Öyle aman aman kırıldım bir parça değil. Kendinize doğru çekerek karşı tarafa iterek çıkarmanız gerekiyor. Bunları yaptığınız takdirde grenaj şöyle çıkacaktır. Sinyal kablolarını sökeceksiniz. Çektiğiniz zaman gelir zaten bunlar da. İki tarafından tutarak çekin. Şu şekilde. Ee, plastikleri tam motora doğru, yani karşınıza doğru ittireceksiniz, sıyıracaksınız. Soketlerinden tutup çıkaracaksınız. Bu şekilde grenaj çıkmış oluyor. Takması da anlattıklarımın tam tersini yaparak takacaksınız. Orada da inisiyatifinize kalmış.